Sosyal Fest'in ilkini 2-3 Mart 2024 tarihlerinde Karabük Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde yaptık. 100 bine yakın bir katılım oldu, 4 bine yakın proje geldi. Türkiye çapında 64 ile ulaşan bir sosyal proje katılımı gerçekleşti. Dolayısıyla hem festival boyutuyla hem de yarışma boyutuyla iki aşamada da oldukça başarılı, beklentilerimizin de çok üzerinde bir ilgi ve taleple karşılaştığımız bir organizasyon olduğunu ifade edebilirim. Sosyal model nedir dediğimizde belli bir sorunu, problemi çözen ya da bir sistemi geliştiren, yani herhangi bir problem yok sistemde ama o sistemi daha ileriye taşımak istiyoruz. İşte o sistemi geliştiren veya belli bir teşkilatı, bir yapıyı, bir organizasyonu değiştiren bir yeniliği ifade ediyor. Bunu iki başlık altında topladığımızda ya bir problemi çözen bir yaklaşım ortaya koyacak ya da bir ihtiyacı karşılayan, bir gelişmeyi sağlayan yenilikçi, inovatif bir yaklaşım ortaya çıkaracak sosyal modeller üretilmesini bu yarışmayla, Sosyal Fest ile hedefliyoruz. Bu anlamda sahada son derece önemli bir yenilik yapacağına inandığımız bir organizasyon. Şu anda 7 Ocak 2026 verilerine göre Sosyal Fest İstanbul'a 9961 proje başvurusu geldi. Türkiye ve dünya çapından 9961 proje başvurusu geldi. Toplam hedefimiz 20 bine ulaşmak. Yani 20 bin projeye ulaşmayı hedefliyoruz. İstanbul Üniversitemizin ortaklığıyla, paydaş üniversitelerimizin desteğiyle inşallah bu sayıyı hep beraber 20 bine ulaştırmayı, hatta 20 binin de üzerine çıkmayı arz ediyoruz. Evet, Sosyal Fest tabii sadece bir etkinlik olmadı, bir proje ruhu doğurdu. Üniversitemizde bunun etkilerini büyük ölçüde gördük. Teknofest yarışmalarında bu proje ruhunun etkili olduğunu ve takım sayımızın büyük ölçüde arttığını, ödül sayımızın buna bağlı olarak yükseldiğini gözlemledik. Sosyal Fest 3 ödül almış son derece önemli bir proje. Bu anlamda Kariyer Başarı ve Proje Ödülü aldı, Kızıl Elma Ödülü kazandı ve yılın en başarılı projesi ödülünü Sosyal Fest projesi kazanmış oldu. Bu projenin devamında Sosyal İnovasyon Merkezi kurduk. Burada ürettiğimiz projeleri inovatif bir şekilde hayata nasıl geçirebiliriz diye bu inovasyon projesi üzerinde çalışıyoruz. Son derece önemli bir organizasyonu sizlerle ortak bir şekilde gerçekleştirmekten onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. İnşallah ülkemizin geleceği açısından son derece önemli bu projeye hep birlikte katkı sunalım ve hep birlikte inşallah Türkiye yüzyılını yaşayalım diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Karabük Üniversitesi'nin filizlendirmeye başladığı, tohumunu atıp filizlendirdiğini daha geniş bir açılıma, daha geniş bir sahaya yaymak önemli. Üniversiteler ellerindeki imkanları birbirleriyle entegre ederlerse daha hem kendi öğrencileri açısından hem de potansiyel açısından daha büyük anlam ifade eder. Dolayısıyla İstanbul Üniversitesi de burada bu bir stratejik ortaklık oluşturmasının mantığı sahneyi büyütme anlayışıdır. Her üniversitemizin farklı ölçüde öğrenci potansiyeli var, öğretim üyesi potansiyeli var. Sosyal festival altında bir bilimsel platformda bir anlam ifade eder. Bunların da sahnede olması yeni senaryoların, yeni hazırlıkların, yeni hikayelerin yazılmasını da sağlayabilir. Bu da büyük bir avantajdır, insanlığın kazanımı olur. Zaten Türkiye Yüzyılı bilim olmazsa bir anlam bize göre, üniversitelere göre, üniversiteler bu anlamı anlayamamış ve uygulayamamış olarak görülür. Dolayısıyla Türkiye Yüzyılı bilimle, üniversiteyle zaten anlamını bizim açımızdan tamamlamış olacaktır ve dolayısıyla o da çok önemli.
Kanaatimce sosyal bilimlere gereken ehemmiyetin verilmediği bir dönemde yaşıyoruz. Bu da neye yol açıyor? İşte toplumsal yozlaşmaya, yine toplumumuzda gördüğümüz ahlaki bir takım sorunlara yol açıyor. Sosyal projelerde bu teknik, mühendislik projeleri kadar önemli. İnşallah burada da Karabük Üniversitesi güzel bir işi başlatmış, öncü olmuş. Biz de bundan sonraki çalışmalarında birlikte yer alacağız, özellikle bu yılla birlikte. Ve bunun da devamının gelmesini ümit ediyoruz.
Toplantı sonunda o zaman ben tekrar bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Üniversitelerimizden, rektörlerimizden, rektör yardımcılarımızdan ve diğer hocalarımızdan. Kendi illerinde hem kendi üniversitelerindeki kendi öğrencilerine hem de illerinde sosyal fest ve kategorilerin tanıtımını yapmak suretiyle lise katılımında artırılması amacıyla ve lise çağındaki öğrencilerimize de bu proje kültürünün yaygınlaşması açısından tanıtım desteklerini istiyoruz. Eğer yine proje yazımı ile ilgili talep olduğu halde olursa bizler de hem online veyahut da yüz yüze destek verebileceğimizi belirtmek istiyorum. Hepinize destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.
Türkiye yüzyılında da normal bir Türkiye'li olmayacak. Ben onu öngörebiliyorum. Güçlü bir Türkiye'li olacak. Buna bağlı olarak da bizim buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Disiplinler arası çalışmalar ön plana çıkartıldığında ben hakikaten güzel işlere imzalar atılacağını diyorum. Yani hocalarımıza tekrar ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Teknofest hakikaten çok büyük bir enerji, özgüven kazandırdı.
Son derece güzel gelişmelere vesile oldu. Geometrik şekilde artan inovasyon çalışmalarına konu oldu. Ama bütün oradaki bu gelişmelerin de sonuç itibariyle toplumun hizmetinde olduğunu unutmamak gerekiyor. O bakımdan Teknofest ile birlikte düşünüldüğünde Sosyalfest'in son derece önemli ve tamamlayıcı unsur olduğunu burada ifade etmek isterim. İnşallah yakın gelecekte de Sosyalfest projesi de etkinliği de Teknofest gibi hem ulusal hem de uluslararası düzeyde büyük bir gelişme gösterecektir. Ve bunun tabii ki Türkiye gibi bir ülkeden başlamış olması ve buna ülkemizin öncülük etmesi, üniversitelerimizin öncülük etmesi de ayrıca takdire ve tebriğe şayan bir durumdur.
Öncelikle Karabük Üniversitesi'ni tebrik ediyorum. Güzel bir Sosyalfest çalışması olacak ve biz de bunun bir parçası olmaktan dolayı mutlu olduğumuzu ifade edeyim. Ülkemizin ve insanlığın hayrına dokunacak sosyal projelerin, programların tertip edilmesini ümit ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Kocaeli Üniversitesi olarak katılmıştık ve büyük faydalar elde edildi öğrencilerimiz açısından, öğrenciler açısından ama asıl olan ülkemizin geleceği açısından da çok yararlı kazanımlar oldu. Bilgi üreten bir üniversiteden topluma dokunan bir üniversiteye geçişi çok önemli. Cumhurbaşkanımız uyguladığı politikalarla zaten topluma dokunmanın en önemli örneklerini veriyor. Biz de onun açtığı yolda gerekli katkıyı sağlamak zorundayız. Biz Kocaeli Üniversitesi olarak bu işin bir paydaşı olmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Ve biraz önce rektör yardımcıma talimat verdim. Daha aktif bir şekilde rol almak istiyoruz. Hırslı ve hevesli bir üniversiteyiz, öğrenen bir üniversiteyiz. O çerçevede daha fazla öğrencimizin Sosyalfest'e katılımını sağlayacağız. Ve Karabük Üniversitesi ile böyle bir organizasyonu gerçekleştirdi ve ev sahipliği yapacağı için kutluyorum. Başarılar diliyorum. Birlikte olmaktan mutluluk duyacağız.
Gerçekten şu an proje sayılarını hocamız az önce sundular. Oldukça yüksek başvurular. Ben bu başvuru sayılarının daha da artacağını düşünüyorum. Tabii teknoloji geliştiği için bizler hep sayısal yöne yöneliyoruz ama bizim sayısal ve sözeli, yani sosyal kısmı da birlikte götürmemiz gerekiyor.
Yapay zekanın günümüzde önem kazandığı son dönemlerde artık ikisi birlikte yürütülmeli. Bu anlamda Sosyalfest çok önemli ve işbirlikleri, bu toplantının önemi tabii ki çok büyük. Burada çok fazla üniversitenin katılımı var, paydaşlığı var. Bunlar çok kıymetli. Üniversitemizi, ülkemizi bu projelerde temsil eden öğrencilerimizi biz de destekliyoruz ve yönlendiriyoruz. Maddi olarak da destekliyoruz. Öğrencilerimize her türlü imkanı vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda ben bu yıl Sosyalfest'in çok daha büyük kitleye ulaşacağını, öğrencilerimizi ve akademisyenlerimizi sosyal yönde teşvik edici olduğunu düşünüyorum. Her türlü desteğimizi sunacağız. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bu yurt dışı birimlerimizde özellikle Türkiye Cumhuriyetlerdeki uygulama Araştırma Merkezi anlaşma protokollerimizin olduğu üniversitelere ve Türkiye Cumhuriyetlere bu yarışmanın tanıtımı konusunda bizim de inşallah elimizden gelen katkıyı sunmaya gayret edeceğiz. Dolayısıyla biz hem sağlık alanından özellikle katkıda bulunmak hem de Türkiye Cumhuriyetlerdeki bu yarışma programının duyurusunu yapmak ve katılımın maksimale çıkması için elimizden gelen desteği vereceğiz.
İstanbul Üniversitesi Rektörlüğümüze de teşekkür ediyoruz. Ortak olup daha geniş kitlelere yaydığı için ben başarılar diliyorum. Komşu üniversite olarak her türlü desteğimizi zaten sağlıyorduk. Yine sağlamaya devam edeceğiz. Başarılar diliyoruz.
Bu konuda bir çığır açacağını, yani sosyal alanlarda da, sosyal bilimler alanında da projelerin çok önemli olduğunu, hatta bana göre çok daha önemli olduğu, çünkü onlar bizim hayatımıza dokunan projeler, hayatımıza yön verecek projeler.
Teknolojide çok hızlı ve baş döndürücü bir dönüşüm var ve bu teknolojik tahakküme dönmüş durumda. Dolayısıyla burada sosyal bilimlere çok büyük iş düşüyor. Yani teknolojik bir ilerleme söz konusu ama bir yandan da insanoğlu ciddi anlamda düşünsel becerilerini kaybetmeye başladı. Dolayısıyla yeni bir düşünce sistemine, yeni yaklaşımlara ihtiyaç duyuluyor. Bu projelerle de ben bu projelerin bu yönde büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Sosyal bilimcilere son derece önemli bir misyon düşmekte. Gençleri bu alanda sosyal bilimlere teşvik etmesi noktasında da bu projenin ne kadar anlamlı olduğunu biliyoruz. Bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum.